Herkese selamlar, ben Sedat. Bugün Gurme Rotalar konseptimiz için yola çıkıyoruz. Nereye gidiyoruz? Sizlerin de bildiği üzere kahvaltıya gidiyoruz. Sizin seçtiğiniz mekana gidiyoruz. Nergis'i almaya gideceğiz şimdi hep birlikte. Neyle alacağım? Tabii ki de yüzde yüz elektrikli yeni Fiat beş yüz E ile almaya gideceğim. Hadi birlikte Nergis'i almaya gidelim. Evet, yola çıktık. Nergis bize hazır mı? Nergis'i hızlıca bir arıyorum. Hey Siri, Nergis'i ara.
Nergis Bey'i arıyorum. Efendim?
Nergis selam.
Selamlar. Hazırım. <laughs> Hadi gel.
<laughs> Videoya böyle bir giriş yaptım. Bize hazır mı?
Hazırım, heyecanlıyım ve bekliyorum.
Süper. Tamam. Geliyorum o zaman. beş dakikaya sendeyim.
Tamam. Hadi bay bay.
Süper. Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.
Aslında arabayı kullanırken bir yandan da, e, Nergis'i de ararken aracın birçok özelliğini size göstermiş oluyoruz. Sıkışık bir trafik malum İstanbul. Sesi kameraya geliyor mu bilmiyorum ama uyarılar veriyor araç. En ufak yakınınıza bir madde, bir cisim gelse, araba da gelse, ne gelirse gelsin uyarısını veriyor. Çok güvenlikli bir araç, öyle söyleyebiliriz. İstanbul trafiği için ekstra önemli. Sürüş güvenliği bence burada birçok noktada sizi destekleyen bir araç olması çok çok büyük bir avantaj gerçekten. Çünkü yani şerit takibinden tutun da kör nokta uyarı sistemine, geri görüş kamerasına, ön arka park sensörlerine, yani bu arabada aslında yok yok diyebiliriz. Evet, Nergis'in evine de geldik. Nergis de burada zaten, e, bizi bekliyormuş.
Selamlar. Ne habersin Sedat?
Selam, hoş geldin.
Hoş bulduk.
İyidir. Senden ne haber?
İyiyim ben de. Teşekkür ederim. Allah'ım buraya bir şeker bir araba geldi.
<laughs> Gerçekten <laughs> çok tatlı gözüküyor araba dışarıdan.
<laughs> Aa, ve sıcacık. Evet.
Bakalım nasıl olacak?
Bakalım. Bence keyifli olur diye düşünüyorum. Zaten beş yüz E ile ne kadar keyifsiz olabilir ki?
Evet, bence de kesinlikle.
Yani.
O zaman konumumuzu açalım.
Haydi açalım.
Buradan Sirke Mutfak. Peki neden Sirke Mutfak Nergis Hanım?
<laughs> Çünkü öncelikle, e, tüm takipçilerimize, videomuza, yorum yapan, anketimize katılan herkese de teşekkür edelim bu arada. Sen etmişsindir diye düşünüyorum.
<laughs> Ben etmedim, seni bekledim.
Tamam, harika.
Ee, şu an birlikte bir teşekkür etmiş olduk aslında.
Evet.
Ee, anketimize katılım gösteren yüksek çoğunluk, e, Sirke Mutfağa gitmemizi istedi. Biz de şimdi oraya gidiyoruz.
Evet.
Ee, güzel bir kahvaltı olacağını düşünüyorum.
Ee, önden de biraz mekana baktık. Bir ufak ne yiyeceğiz falan diye bak.
Evet. Ve ufak bir tüyolar.
<laughs>
Yanlış hatırlamıyorsam közde kahvaltısı vardı.
Evet.
<clears throat>
O da enteresan geldi bize birazcık. Ee, közde kahvaltı hiç duymadım. Yani sen duymuş muydun bilmiyorum.
Ben de duymadım, yapmadım da. Benim için de ilk olacak.
Değil mi? Evet, ben daha önce duymadım. Türkiye'de bence başka yok bu arada. Közde kahvaltı yapan başka bir yer bilmiyorum. E, mekandan da birisiyle e, arayıp konuştum ben. E, Türkiye'de gerçekten olmadığını söyledi.
Hı hı.
E, bakalım yani biz neler bekliyor bilmiyorum. E, ama evet kesinlikle.
Ya biz de bir ilki denemiş oluruz. Bizim için de Türkiye'de varsa bile bizim için bir ilk olacak.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Bakalım nasıl olacak? Deneyimleyelim birlikte.
Evet. Biraz heyecanlı.
Üşüyor musun?
Ee, arabaya binince <laughs> evet.
Havalar
Arabaya binince ısındım. İçi sıcacıktı.
havalar soğudu.
Evet.
Ee, yani şu anda aslında birazcık da şanslıyız. Güneşli bir hava var. Ama yine de soğuk hava.
Evet. Ya kış geliyor artık diyebilir miyiz Sedat ya? Geldi artık.
Kış geldi artık ama gelsin ben herkes yani.
<laughs> Geliyor da diyemeyiz, geldi kapıda.
Kış <laughs> kış gelsin artık bence. Ama e, neyse ki beş yüz E'mizde koltuk ısıtmamız da var.
Evet, hadi.
E, koltuk ısıtma <laughs> koltuk ısıtmamızı açabiliriz. Hemen şuradan kolayca. Buradan. Burada yolcu koltuk, koltuk ısıtması da var.
Süper, şahane.
Yine e, şoförde de yine koltuk ısıtma ve soğutma da var hatta şoför tarafında.
Ha, yazları da düşünmüşler.
Evet kesinlikle. Yani böyle inceden inceden inceye terleyen e, amcalar <laughs> ya da benim gibi <laughs> amcalar için. Çünkü ben de e, çok dayanamıyorum sıcağa. Ben biraz kışçıyım Nergis.
Ben yaz mevsimi diyorum ya Sedat. Benim için yaz güzel. Ama son zamanlarda, e, bilmiyorum ya, kış soğuğu da arıyorum. Aramıyorum desem yalan olur. Soğuğu da arıyorum ama bilmiyorum ya. Sıcak havanın tadı bir başka değil mi? <laughs> Deniz, güneş, kum.
Bu arada bu yollar çok güzel.
Evet, şu an nerelerdeyiz Sedat?
Şu an e, Emirli tarafına doğru geçiyoruz.
Bu arada şahane bir yer gerçekten tercih edilmiş.
E, Pendik'in.
He, tekrar <laughs> teşekkür etmek istiyorum ya gerçekten. Hani, e, Sedat'ın da bahsettiği gibi aslında öncesinde baktık Sirke Mutfağı. Gerçekten bizi de, e, cezbetti. Böyle tatlı, şirin, <laughs> aynı beş yüz E gibi <laughs> bir mekan gerçekten.
Kesinlikle.
E, çok doğal bir yer gibi duruyor. Otantik bir yanı da var diyebilir miyiz Sedat? Ya gidince daha iyi göreceğiz de.
Evet evet. Yani Arzum'un <laughs> ekip arkadaşımız Arzum'un bahsettiği Osmanlı motifleri olmasa da
<laughs> Evet, buradan da Arzu'mu almış olduk.
<laughs> buradan Arzum'a selam olsun.
Selamlar Arzu. Evet.
Onu da yine e, zaten A S F Fiat'ın e, takipçileri bilir.
Evet.
Arzum tanıtımlarda efsanedir. Yollar gerçekten çok güzel. E, her yer oksijen, bol bol oksijen dolu.
Evet.
Arzum dedik, Arzum mesaj attı, görüyor musun?
Gerçekten.
<laughs> Evet.
İyi insan.
Buradan da ekrandan da onu kolaylıkla görmüş oldum. Bu arada ben yandım. Koltuk ısıtmasını <laughs> ufaktan kapatayım.
Şöyle yapabiliyor muyuz? Sadece bende açık kalıp sende kapalı olabiliyor mu?
Evet, sen de şu anda açık.
Harika. Çünkü ben sıcağı seviyorum.
<laughs> Telefonumu da direkt e, buraya attım bu arada. Telefonun şarjı yoksa sen de koyabilirsin. E, burada bir kablosuz şarjımız var.
Hı hı.
Bence çok pratik. Burada hemen elinizin altında burada. Hemen konumunuzu bilmem neyinizi ayarladınız.
Hem şarj oluyor.
Direkt attınız buraya. Direkt buradan şarj oluyor. Yine burada bir U S B portumuz var. Hani sadece ben değil, kabloyla sen de buraya takabiliyorsun. E, Ya çok pratik. Böyle her şey elinizin altında. Yani bu direksiyondaki kumandalar, işte e, yani buradaki tuşlar, ekran. Yani arabaya çok hakim hissediyorsunuz bence.
Ya ben e, bu arada sen konuşurken şeyi düşünüyorum. Araba çok sessiz. Her şeyden önce çok sakin, sessiz.
Evet.
Hani böyle yolun tadını alabiliyorsun gerçekten. Ya bunu çok içten söylüyorum.
Hı hı.
Çünkü hakikaten çok sessiz. Ve biz şimdi e, gürültülü arabalar duymaya da alışık olduğumuz için aslında.
Hı hı. Kesinlikle.
E, o yüzden çok sakin.
Ya aslında şey gibi biraz da böyle e, sessiz sessiz işte böyle uzaylı gibi. <laughs> Uzaylı gibi böyle yine.
Ya bu kadar tatlı uzaylı mı olur Sedat?
<laughs> Çok güzel gerçekten. Nice. Daha da güzel bir yola çıkıyoruz bu arada.
Şahane. Of. Gerçekten çok güzel. Peki bir şey soracağım Sedat. Ee, biz yani trafikte gidiyoruz. Aracın bir yandan şarjı gidiyor ama bir yandan kendini şarj edebiliyor mu?
Hı hı. Tabii ki evet. Yani şöyle aslında araç gaza bastığınız kadar şarj tüketiyor.
<laughs> Korkmamıza gerek var.
Yani <laughs> şöyle e, gazı bıraktığım an zaten araç kendini şarj etmeye başlıyor.
Şahane.
Aslında e, agresif kullanmalar yapmazsak da menzili şehir içi için gayet yeterli. E, şu an mesela ufak ufak basıyorum. Çok da fazla şu an tüketimi. Bu arada buradan da tüketimi görebiliyoruz Nergis. Burada
Hı hı.
bu sekmede şu an mesela e, ne kadar tükettiğimizi, kaç kilowatt tükettiğimizi bize gösteriyor. Klimayı açarsak yine onun ne kadar tükettiğini de bize gösteriyor.
Şahane. Hı hı.
Şu anda mesela e, otuz altı kilowatt şarj ediyor. Şu an gazı bıraktım.
Şahane. Hı, oradan takip edebiliyorsun ve hani aracı kullanırken de bu senin hiç dikkatini dağıtmıyor.
Tabii ki dedim ya, yani her şey elimizin altında aslında.
Elinin altında, tamamen elinin altında.
Burada tüm tüketim değerleri, şarj ayarları yapılabiliyor. Yine aracınızı şarja taktığınızda onları da burada yine programlayabiliyorsunuz.
Hı hı.
Yani şu saatte şarj olsun ya da işte şu kadar şarj olsun tabii.
Hı.
Onları da programlayabiliyoruz.
Bunu bilmiyordum.
Yine burada e, şarj geçmişini de gösterebiliyor. E, yani şunu diyebiliyor sana, şu kadar zamanda şu kadar şarj oldu. Sen onu da görebiliyorsun. Yani bir sonraki şarjını ona göre planlayabilirsin.
Hı hı.
Hani bunları anlatmaya e, belki bizim dakikalarımız, zamanımız yetmez. O kadar fazla özellik var ki burada.
Yine tabii CarPlay'imizi açalım, kaybolmayalım. <laughs>
Sanırım yaklaştık ve çok acıktım.
Evet.
<laughs>
<laughs> Evet, geldik sayılır. Emirli'deyiz şu an. Mekanımızı ufaktan görüyor gibiyiz Nergis.
Evet.
Dış mekan da çok güzel.
Çok güzel ya. Gerçekten çok güzel. Şöyle mekana yaklaşırken de neredeyse giriş <laughs> yaptık diyebiliriz.
Evet.
Ee, bizim mesela çok dikkat ettiğimiz bir şeydir. Hani park sorunu olup olmaması, öyle değil mi? Bazen bazı mekanları çok beğeniyoruz ama <laughs> önünde duramıyoruz, edemiyoruz vesaire.
Evet, kesinlikle.
Park sorunundan dolayı tercih edemeyebiliyoruz.
Şu an mesela park ettik.
<laughs> Çok
<laughs> Şimdi, e, birlikte mekana geçebiliriz. İkimiz de acıktık.
Çok acıktık.
Çok acıktık. <laughs> Bakalım nasıl olacak.
Hadi bakalım.
Hadi mekana geçelim. Şu anda geldik. E, giriş yapıyoruz. Şöyle de bir girişi var. Şöyle.
Gerçekten çok güzel.
Mekan gayet güzel gözüküyor değil mi?
Ya şu zaten karşıda böyle bal kabakları falan var ya, <laughs> çok tatlı duruyor.
<laughs> Evet. Onları da hemen gösterelim şöyle.
Göster Sedat.
Harika gözüküyor gerçekten.
Evet.
Zaten, e, çok fazla baktık ettik öyle geldik diyebiliriz değil mi?
Evet. Günaydın.
Merhabalar, günaydın.
Günaydın, hoş geldiniz.
Merhabalar, Sedat ben.
Aytaç ben de memnun oldum. Hoş geldiniz.
Memnun oldum, sağ olun.
Nergis ben.
Merhabalar efendim.
Merhaba. Kolay gelsin.
Ee, burada gördüğünüz gibi sizi çok güzel karşılıyorlar. Biz meşhur közde kahvaltınızı denemeye geldik.
Süper. Adresindesiniz. Buyurun isterseniz ben sizi bir yere alayım şöyle. Çardaklarımız var.
Süper. Burası gerçekten güzelmiş. Ee, fotoğraflardakinden de bence daha güzel.
Bence de çok güzel. Ve alan da geniş aslında.
Şöyle.
Yani hani, e, fotoğrafa bakılırsa burası gerçekten çok geniş ve birçok aileyi de ağırlayabilecek kapasitede.
Evet. Bizi şöyle on iki numaraya yönlendirdiler.
Evet, girişte közde kahvaltı dedik ve hemen buradayız.
Evet, burada ilk izlenimimiz nedir Nergis Hanım?
Ay, çok beğendim, çok tatlı.
<laughs>
<laughs> Gerçekten çok tatlı.
Harika gözüküyor gerçekten. Ee, yani mekana ilk girdiğiniz andan itibaren şu an şeyim yani böyle yerimde duramıyorum. Etrafı göstermek istiyorum <laughs> sürekli.
Evet. Böyle farklı bir yerde gibi hissediyorsun aslında kendini.
Harika gözüküyor.
Yani gerçekten böyle,
Değil mi? Evet, bende de o hissiyat oluştu. Sanki böyle, e, bir yerden böyle İsta-, İstanbul'dan çıkmışız da, e, böyle farklı.
evet. Sapanca sanki bana onu hissettirdi.
<laughs> Değil mi? Evet. Evet, kesinlikle bence de.
Evet. Bir de dü- dünyayı sessize almışız gibi bir his.
Evet.
<laughs>
E, hiç şey gibi değil. Yani böyle İstanbul'da bir mekana gitmişsiniz gibi değil de böyle uzaklaşmışsınız, işte kafanızı dinliyorsunuz gibi daha çok. Meşhur tabii közde kahvaltının olmazsa olmazı nedir?
Ne, acaba nedir, <laughs> nedir?
<laughs> Közümüz geldi.
Közümüz geldi. Ve şu an üşüyenler için bir numara.
Ee, <laughs> evet.
<laughs> Tam Kasım ayına uygun bir kahvaltı gerçekten bu arada.
Kesinlikle.
Direkt şu alana girdikten sonra zaten ısındık ya gerçekten. Ayaklarımıza da orada çe-, çekemedik ama ayaklarımız için de ayrıyeten bir köz getirdiler.
Onu da yine bu videonun üstüne koyuyor oluruz.
Oluruz, tamam.
Aynen.
Ee, aynı zamanda ayaklarımız da ısınıyor. Herhangi bir tehlike de teşkil etmiyor. Çünkü bize çok uzakta ve ortada.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Evet, kahvaltımız da geliyor.
Evet.
Tutayım da ben sen konuşurken senin sesini almış olalım.
Ve sucuğu direkt dilerseniz ızgaraya atabilirsiniz. Dilerseniz de yumurtanın içine sucuklu yumurta olarak yapabilirsiniz.
Süper.
Maşanızı da böyle bıraktım.
Tamam. Çok teşekkür ederiz.
Afiyetler olsun.
Elinize sağlık.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Evet Nergis, ne düşünüyorsun?
Çok heyecanlıyım.
<laughs>
<laughs> Çok gerçekten şahane gözüküyor. Ee, neyden başlayacağımı bilmiyorum. Neyden başlayalım?
Yani ben de çok kararsızım. Ee, şurada bildiğiniz yağımız eriyor.
Tereyağı eriyor.
Bu arada Nergis de e, güzel kahvaltıyı gördü hemen.
Oradan da hepsi. Evet.
<laughs> Çekiyor.
Herkes getirebilir miyim buraya? <laughs> Gerçekten.
<laughs> Gerçekten çok güzel. Bu tereyağının kokusu bile insanı direkt alıyor götürüyor yani.
Evet ya. O kadar gerçek hissediyoruz ki seksen beş kere gerçekten gerçekten diyoruz.
<laughs> Malzemelerimizin tamamı geldi. E şimdi e, buranın konsepti gereği ne yapacağız?
Biz yapıyoruz. Yalnız şöyle, bu sizi korkutmasın. E, talep üzerine yine burada çalışanlar da bunu yapabiliyorlar. E, hazırlayıp burada kendi pişirme işlemlerini de yapabiliyorlar ama biz kendimiz yapmayı tercih ettiğimiz için biz yapıyoruz. O yüzden hemen <laughs> onun için, aynen onun için buradayız.
Bunun için buradayız. Yağımız yanmadan hadi bakalım.
Hemen şöyle şurada kırmak istedim. Uuu.
Şahane.
Patlattım ama olsun. Şöyle biraz biraz tuz koyalım.
Evet, Nergis'e de yumurta kırdırmadım demem artık.
<laughs> Demezsin.
<laughs> Evet, neyle karıştıracağız bunu Nergis?
Böyle de pişer bence.
<laughs>
<laughs> Vallahi şahane. Bir de ağır ağır pişiyor. Şimdi bu ne nefistir değil mi Sedat?
Evet, kesinlikle. Çok güzel gözüküyor zaten şimdiden. Bu ekmekler falan da çok güzel gözüküyor. Gerçekten tam bir köy tarzında. Şöyle. Diyorum ya, hiç İstanbul'da bir yere gitmiş gibi değiliz.
Mis gibi kokuyor şu anda.
Hemen bunları yemek istiyorum. Çok güzel gözüküyorlar. Yine burada
Pişi yani ya böyle hamur kızartması diyenler de var, pişi diyenler de var. Belki farkı vardır, çok emin değilim ama ben pişi demek <laughs> istiyorum. Şansımı pişiden yana kullanıyorum ve çok severim.
Yine burada e, böreklerimiz var.
Evet.
Çok güzel.
Sıcak tabağı yapmışlar aslında. Ee, börekler var.
Yine burada sucuklarımız.
Ben bu arada biberi de severim Sedat. Bir tane de biber közlemeni isteyeceğim.
Tabii. Tabii ki. Ne demek? Şöyle biberimizi de attık.
Hafif çayımızı şöyle alayım.
Evet. Ne diyorsun?
Bir tane de domates mi közlesek derim.
Ne istersen közleyebiliriz.
Ya.
Çünkü neden?
Ne?
Közde kahvaltıdayız. Sucuğumuz da zaten çok güzel gözüküyor. Sucuğumuzu da şöyle koyduk.
Tam közlenmek üzere kesilmiş.
Şahane gözüküyor gerçekten. Şöyle bir tane daha atıyorum.
Sedat burada kendini de ihmal etmiyor.
Tabii ki.
<laughs>
<laughs> Yemek önemli. Kahvaltı en önemli öğündür arkadaşlar. Kahvaltıyı güzel yapmazsanız bütün gününüz kötü geçer. Benim öyle oluyor.
Evet, benim de öyle.
Kesinlikle. Kahvaltıyı güzel yapacaksınız. Güzel yapmak için de nereye geleceksiniz? Sirke Mutfağı.
Sirke mutfağı.
Domatesimizi de. Üf mü?
Üf mü?
Üf.
Üf.
<laughs> Gerçekten üf.
<laughs> Gerçekten üf.
Çok güzel. Yalnız burada ben yine bu ekmekle bir aşk yaşıyorum. Şu ekmeğin güzelliğine bakar mısın?
Ben burada kamerayı kapatmak istiyorum.
Çok güzel.
Sedat'tan bana <laughs> kalmayacak diye çok korkuyorum.
<laughs> Çok güzel gözüküyor gerçekten her şey. Bardaklarımız burada, çayımız burada.
Çayları senden alalım mı Sedat?
Bardağımız artık kırık diyormuşum <laughs> değil. Çayımızı şöyle Nergis size yakından göstersin. Şöyle közün üstünde olduğu için tabii sıcacık.
Oo,
Çayımızı da şöyle koyalım. Nergis çaya bakar mısın?
mis gibi.
Şahane gözüküyor gerçekten hepsi.
Yani sıcağı severim diyen ben şu an <laughs> sıcaktan bunu aldım. Gerçekten çok sıcak.
Şahane. Ben
Bak isteyeceğiz Sedat. Orada pideler de görüyorum ben bu arada.
ekmeğimiz ekmeğimiz çok güzel. Bugün hep ekmek övdüm. <laughs> Fark ettiysen.
Evet.
Burada benim en beğendiğim <laughs> favorim ekmek.
De e, tırnak pide diyorlar sanırım buna.
Evet. Şahane gözüküyor yanlarda.
Şefimiz de oradan bir nasıl gidiyor, her şey yolunda mı diye gelmiş.
Abi merhaba, var mı isteğiniz efendim? Kolay gelsin.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Var mı isteğiniz?
Oradan şefim beni onayladı. Tırnak pide değil mi şefim?
Evet, tırnak pide çok güzel.
Her şeyi çok beğendik. Zaten eee, videoda da bundan bahsediyorduk.
Evet.
Eee, gerçekten her şey çok güzel. Sanırım eee, arkasındaki emek de sizin. Eee, çok teşekkür ederiz.
Evet efendim, hepsini biz kendi sabah taze hazırlıyoruz.
Domateslerimizi de bu arada çevirelim. Yanmasın.
<laughs> Bize bir müdahale geldi. <laughs>
Afiyet olsun.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
İyi günler.
Sağ olun.
Ya bu arada aşırı ilgililer. Şimdi şef, şefimiz burada diye söylemiyorum ama gitti. <laughs> e, gerçekten aşırı ilgililer ve böyle hani e, rahatsız etme derecesinde de değil. Ondan da bahsetmek istiyorum. Her şey yolunda mı? Hani yapılabilecek bir şey var mı noktasında gerçekten biz bayıldık.
Kahvaltımızı yaptık ve kahve içmeye koyulduk. Kendimizi bu doğada, bu huzurlu yerde çok mutlu hissediyoruz gerçekten. Ee, kahvelerimizi içerken de size bahsettiğimiz videonun sonundaki sürprize geçelim istedik. Zaten mekanı çok sevdiğimizden bahsetmiştik. Tekrar tekrar buraları anlatmayacağız sizi çok sıkmadan. Size bir hediyemiz var diyelim.
Evet. İki çifte diyelim mi Sedat?
İki çifte diyelim.
Evet.
Çift çift gelsinler. Toplamda dört kişi olmuş olsun.
Evet. Közde kahvaltı diyelim o zaman. İki çiftimize Sirke Mutfak'ta közde kahvaltı hediye etmek istiyoruz. Bu hediyeyi kazanmak isteyenler ne yapacaklar?
Aslında deminden beri kahvaltının her yerine, peynirlere kadar, Nergis hepsini yedi. <laughs> Kahvaltıyı gösterdik. Sizlerin de canı bence çekti. Ee, iki çiftimize e, bu gönderiye buraya gelmek istedikleri kişiyi etiketlemeleri ve bizi takip etmeleri şartıyla gönderimizi beğenin. E, buraya gelmek istediğiniz arkadaşınızı, sevgilinizi, eşinizi, dostunuzu kimi istiyorsanız etiketleyin. Size iki kişilik közde kahvaltı hediyemiz olsun. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve değerli yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Ee, belki çok sevilir, yine çekeriz. Ne dersin?
Vallahi bence çok güzel olur. Neden olmasın?
<laughs> Bence de. Zaten mekan konusunda da çok kararsız kalmıştık.
Evet.
Ee, takipçilerimiz bizi çok güzel yönlendirdi. Belki bir dahaki sefer kahvaltı değil de farklı bir şey yaparız. Ya da e, farklı bir yere gideriz. E, sizlerin de yönlendirmeleriyle. O yüzden lütfen yorumlarınızı esirgemeyin. E, yorumlarınızı bizimle paylaşın.
Buraya gelip güzel güzel fotoğraflarınızı bizimle paylaşabilirsiniz.
Gerçekten şu anda kahvemizi içtiğimiz ortam bile e, gayet güzel, sessiz, sakin.
Şahane.
E, hep söylüyoruz ya, videodan sürekli söyledik. Hiç İstanbul'da değil gibiyiz aslında.
Evet.
Buradan da nereye gideceğiz? Showroom'umuza gideceğiz.
Evet. A S F Fiat showroomlarına sizleri de bekliyoruz diyelim mi?
Aynen diyelim. Artık videomuzu kapatalım. Hediyemizden e, buraya gelen çiftleri de mutlaka buradan e, story paylaşmaya, e, videolar, fotoğraflar paylaşmaya davet ediyoruz. Mutlaka bizi A S F Fiat'ı ve Fiat Türkiye'yi etiketlemeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın.